Evet, bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde Samet Özdemir Coc adlı YouTube kanalı varmış. Bu kanalda bir önce bir açıklama, sonra bir sürpriz bir şey olacakmış. Hikayemizin devamında neler olacakmış hep beraber görecekmişiz. Evet sayın seyirciler, Samet Özdemir Coc YouTube kanalıma hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte önce bir açıklama yapalım arkadaşlar. Bu video önce gelecek, sonra videolar gelebilir. Stokta videolarım var elimde. Arkadaşlar videolarımı izlemeyi, hani kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Zaten e, açıklama da bu konuda olacak zaten. Abone ol konusunda olacak arkadaşlar. Arkadaşlar e, ben hiçbir e, Kürt değilim. Yani daha Afgan değilim, Suriyeli değilim. Hani kanala neden abone olmuyorsunuz anlamadım bir türlü. Yani öyle olsam bile abone olmanız gerekiyor arkadaşlar. Niye abone olmadığınızı halen daha düşünebilmiş değilim arkadaşlar. Aklıma gelmiyor. Hani sizin de, siz değerli abonelerimi neden ilgisini çekemiyorum? Kanalım neden ilerlemiyor? Hani yorumlarda bana belirtirseniz arkadaşlar, abi şu nedenden dolayı ilerlemiyor, bu nedenden dolayı ilerlemiyor diye bana yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Ama çünkü şöyle bir mevzu var arkadaşlar. Nasıl bir mevzu derkenseniz, yani bazı kanallar çok güzel izleniyor, abone yükseliyor, hani fazla video atamıyor, atamıyla. Ben fazla video atayım ama abonem yükselmiyor arkadaşlar. Bunu anlamadım ben. Bunun nedenini bana açıklar mısınız rica etsem sizden? Siz değerli üyelerimden rica etsem bana açıklar mısınız? Evet arkadaşlar, e, klan oyunları da başlayacak bu arada, haberiniz olsun. Bu video yarın gelebilir. Belki klan oyunları başladığında gelebilir arkadaşlar. Çok uzatmak istemiyorum açıklamayı arkadaşlar. Kısacası kanalıma destek vermenizi sizden rica ediyorum arkadaşlar. Kanalıma destek olursanız beni sevindirirsiniz. Samet Özdemir Coc YouTube kanalıma desteklerinizi, abone olmanızı, destek olmanızı bekliyorum arkadaşlar. Destek olmanız benim için çok önemli. Kanalımız sizin desteklerinizle büyüyecek arkadaşlar. Ne kadar destek olursanız, ne kadar abone olursanız o kadar iyi olacak arkadaşlar. Videoyu başından sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. İlerisinde sürprizim var. Ne sürpriz derseniz arkadaşlar, hemen sürprizimize geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dükkan kısmına geliyoruz. Tabii ki dükkan kısmında bizi neye karşılıyor? Ne karşılıyor arkadaşlar?
Evet, dikenli top karşılıyor arkadaşlar. Dikenli topu alasım var. Bu ekipmanımızı alacağız inşallah. Ekipmanı biraz yükseltmeye çalışacağız. Belki kullanırız ilerleyen dönemlerde. Arkadaşlar bu arada kraliçeyi almayacağım. Sadece e, size söyle söyleyeyim. Ekipmanı alacağım. Dikenli topu alacağım. Ekstralarına çok girişmedim arkadaşlar. Buradan haberiniz olsun. Belki yaparım. Belki yapmam. Onu video dışında olabilir. Neyse, fazla uzatmadan dikenli topumuzu hanemize kazandırıyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen şöyle ekipman kısmına gelelim. Dikenli topumuzu isterseniz biraz yükseltelim. İlk başta ikinci seviyesine attık. Üçüncü seviyesine attık. Dördüncü seviyesine attık. Beşinci seviyesine attık. Altı. Bakalım ne kadar atabileceğiz bakalım. Yiyoruz arkadaşlar. Sekiz oldu. Dokuz oldu. On oldu. Daha da olmuyormuş arkadaşlar. Daha da olsun mu yani? on. Hmm, bir, bir kullanacağız arkadaşlar. Bir kuşanalım. Video içinde kullanmayabilirim ama video dışında kullanacağım arkadaşlar. Ya da şöyle yapalım. Kullanalım. Nasıl bir etki yaratıyor? Hep beraber görelim. Arkadaşlar tabii ki ben neyle kullandım onu hemen size göstereyim. Öfke, öfke büyüsüyle gösteriyorum arkadaşlar. Öfke şişesiyle, öfke büyüsü nereden çıkmış? Öfke şişesiyle kullanacağım. Ganimetimizi bulup geri geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle bir köy buldum. Sizlerle birlikte bu orduyla B B on beşte saldırı yapacağız arkadaşlar. Daha çok bu orduyu ben B B on altıda kullanıyorum ama B B on beşte de iş yapıyor. Tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Bir önce bir püskürtücülerin ne yöne baktığına bakalım. Saydırmana gerek yok, zaten gireceğiz köye. Bir bu yana bakıyor. Tamam, anladım. Bir, iki tane atıyoruz arkadaşlar. İki tane de buradan atıyoruz. Bir, iki, üç tane atıyoruz. Sonra buradan bir buz golemi, bir hemen kök biniciler, Valkyrie, şifacı, koruyucu, kral, kraliçe, bir öfke ve şifasını atıyoruz arkadaşlar. Uçan kışlamızı da arkasından yolluyoruz. Biraz bekliyoruz. Şuradan bir tekrar öfke. Şuraya bir şifa. Şöyle. Ve şöyle atıyoruz arkadaşlar. Şampiyonumuzu da şuradan atalım. Buradan yollayalım. Kralımız nerede bu arada? Hep kral karıştı. Evet, kralımızın da off off off. Arkadaşlar bundan sonra kullanırız herhalde, öyle görünüyor. Yani bu hesabımızda kullanacağız.
Evet, şöyle git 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 diyoruz. Şuradan bunları yollayalım. Şuradan etraf temizliği. Arkadaşlar basit köylerde güzel. Şu büyüyü de elimi eve mi götüreceğiz? Hemen şöyle kullanalım. Gitsin. Arkadaşlar kullanmış olduk. Şurada şöyle bir kamerayı tekrar yerine koyayım. Evet arkadaşlar, köyü üçledik. Ganimetimizi aldık. dokuz puanımızı da aldık. Bu arada fark etmeden, fark ettirmeden aldık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Samet Özdemir Coc ile kalın. Açıklamalarda yaptığım gibi abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Stok videolarım var elimde arkadaşlar. Sırasıyla atacağım. Ama bu sizin desteklerinize bağlı arkadaşlar. Ne kadar destek olursanız o kadar erken video gelir arkadaşlar. Video elimde var. Montajlanmış videolarımız da var. Bilmiyorum anlatabildim mi? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.